Nano ve mikro influencerları bir araya getiren dijital organik içerik üretici platformu olan Co-Influencer'ı hayata geçirmişler. Şimdi biz de Umut'u dinleyeceğiz. Hemen Umut'u yanımıza alalım. Evet, Umut geldi.
Herkese merhabalar. Şafak Bey'in az önce çok güzel yaptığı harika sunumdan sonra ben şunu sormak istiyorum aslında. Buraya gelirken veya burada otururken sosyal medyada ne kadar vakit geçiriyorsunuz ve en çok kimlerin içeriklerinden etkileniyorsunuz? Bunu bir düşünmenizi rica ediyorum. Şimdi markalar influencer pazarlamayı çok güzel bir şekilde yıllardır yapıyorlar. Ama artık biz son kullanıcılar olarak link görmek istemiyoruz. Yani linki bıraktım bakın edin şeklinde reklam kokan içerikler görmek istemiyoruz. Ve verimsiz bir pazarlamaya doğru bu trend gidiyor. Bununla birlikte KOBİ'ler, girişimler vesaire bu influencer pazarlamaya bütçe ayıramıyorlar. Biz ise Co-Influencer olarak ağızdan ağza pazarlamayı dijital hale taşıyoruz. Yani insanlığın doğuşundan beri zaten herkes birbirini etkiliyor biliyorsunuz. Bunun da artık pandemiyle birlikte sosyal medyada çok daha fazla olduğu aşikar. 510 bin takipçi, yani hepimiz bir nano influencer adayıyız. Çevremizi etkilemeye adayız. Biz bunun üzerine bir iş modeli kurduk. Arkadaş tavsiyesi organik içerik, reklam kokmuyor. Sadece istedikleri içerikleri etraflarına öneriyorlar. Peki bunu neden şimdi yapacağız? Neden 2 yıl sonra yapmıyoruz? Çünkü mikro influencer pazarı, yani nano ve mikro diye bir segment düşünürsek %89'dan %91'e kadar bir pay artışı ve gemiye şu an binip bu limanı terk etmemiz gerekiyor. Karşı limana güzel bir şekilde ulaşmak için. Biz bu işi bir app yardımıyla influencerların bilgilerini alarak, markalarla birlikte onları çeşitli verilerle oynayarak, yapay zekayla birlikte önlerine doğru kişiyi, doğru içerik üreticiyi yaparak yapıyoruz. Örnek veriyorum, bir büyük influencer'a sadece bir içerik için aynı bütçeyi vereceğinize ortalama 4000 takipçi 25 kişiye aynı bütçeye çok daha verimli projeler elde edebiliyorsunuz. Rakipler çok fazla, influencer pazarlama alanında çalışan çok rakip var ama bizim duruşumuz aslında nano mikro çerçevesinde platformu olanlar arasında mevcut çözümlerin tek düze içerikleri var vesaire, reklam kokuyor gibi az önce bahsettiğim şeyler var. Şu an 16.4 milyar dolarlık bir pazar payı var ve gerçekten aktif bir Instagram, TikTok kullanımı var. Bu şahane ekiple bunları yapıyoruz. Proje satışı ve platformu devreye aldıktan sonra da Software as a Service modeliyle de gelir modelimizi açıklamak istiyoruz. Şu ana kadar Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde kurulduk ve birinci yılımızı bugün tamamlıyoruz. Yani bizim için de çok anlamlı bir süreç. Mevcut başarılarımız bu şekilde. Türkiye genelinde bu kadar kurumsal müşteriyi nano mikro alanında toplayabilen tek ajans Co-Influencer. Amerika pazarına açılmak istiyoruz. Çok güzel hedeflerimiz var ve bunu son kullanıcıya ulaşmak isteyen, samimi bir şekilde ulaşmak isteyen markalara sunmak istiyoruz. Örnek veriyorum FMCG gibi.
Yatırım beklentimiz 1.3 milyon dolar olup kırılımı da yansıda gördüğünüz gibi, yani istihdamla birlikte aslında birçoğunu Amerika pazarına giriş için harcamak istiyoruz açıkçası. Dinlediğiniz için tabii ki teşekkür ediyorum ama sadece yatırım değil, bize müşteri olmak isteyen, bizi birilerine önermek isteyen, bizim yurt dışına açılmamız için elinden geleni yapmak isteyen tüm yatırımcı, mentor vesaireler için de standımız burada bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum BTM'ye de bu fırsatı verdiği için. Sağ olun.